Evet arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle e, go, e, Mbappe, Neymar, Ronaldo, Messi işte futbolcuların size sevinçlerini göstereceğim. Birinci olarak Mbappe ile başlıyoruz. Şu an bu top arkadaşlar vuruyor. Mesela gol oldu. Zıplıyor ve eline bu işareti yapıyor arkadaşlar ve iki tarafına da koyuyor. Arkadaşlar ikinci e, kişimiz e, Messi arkadaşlar. E, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Messi böyle susun diyor ve e, size e, ve elini yukarı kaldırıyor. Sonra arkadaşlar kıyafetini çıkartıp böyle gösteriyor arkadaşlar. Üçüncü kişimiz arkadaşlar Neymar. Oyuncu biraz böyle. O böyle zıplıyor arkadaşlar. Böyle şeyler yapıyor. Dans şeklinde. Son kişimiz arkadaşlar Cristiano Ronaldo.
Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları. Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları. Papa para delileri ta ta tara.